Hotwheels, Matchbox ve Dinozor Avı bölüm on üç çekiyoruz. Evet arkadaşlar, Göksel'in koleksiyonuna hoş geldiniz. Yeni bir av videosuyla sizlerleyim. Aksis İstanbul'a geldim. Burası Bayrampaşa. Carrefour, L C Y iki ve Armağan'a bakacağım. Bakalım neler çıkacak karşımıza. Bölüm on ikide, on birde ve bölüm onda dinozorlara çalıştım. Son üç dört bölümdür dinozorlara çalışıyorum. Bakalım şimdi nelere çalışacağız. Şu minis figürlerin peşindeyim demiştim. Bu minis figürler de bu arada, e, arabalar çarpmadan da karşıya geçeyim. <laughs> Minis figürler bu arada Toy Shop'lara da gelmeye başladı. Yani web sitesine düştü. Bakalım artık şubelere de düşecek mi? Hemen içeri giriyoruz. A V M sessiz sakin. Yani burada konuştuklarım üst katta bile duyulur herhalde. Uzun bir süre ben burada spora gelmiştim, McFit'e. O zamandan beri de hala da sessiz sakin. Daha önceki av videolarında buraya geldim mi hatırlamıyorum. Belki de bir ilktir. Bakın L C Y iki karşıda. Önce oraya bir girelim. Bir oraya bakalım. Bakın Hot Wheels'lar burada. Yeni case'ten arabalar var. otuz beş lira fiyatı. Şunun bir S T'sini bulsam ne iyi olur. Bakın hepsi burada. Şöyle yapalım. Flash açalım da daha iyi belli olsun. Şöyle yanlardan bakalım neler var. Gerçi son dönemlerde buraya gelen arkadaşlar oldu biliyorum. Muhtemelen onlar bakmıştır buraya. Yani olan şeyler hep bunlar. Yeni case'ten üç beş araba gördük. Çok da bir şey yok yani. Bu arada rüyamda S T'ye yakalıyordum, hem de Batmobile. Belli olmaz, gerçek de olabilir yani şu anda. Bakıyoruz. Şu arkadakine dikkatli bakalım. Parlamıyor.
Valla burada bir şey yok. Başka reyon var mı gezelim. Reyon aralarında gezerken bakın ne buldum. Of. Dominion filmine ait. Hakimiyet filmine ait. yüz otuz T L. Bakın Universal etiketi de var. Lisanslı herhalde. Ha, ben bunu alırım. <laughs> Yeşil renk. Bir deneyeceğim bakalım nasıl olacak. Çekimlerimde kullanırım, dinozor çekimlerimde. Large ve X large'ını deneyeceğim şimdi. Bakalım hangisi daha iyi olacak. Oğlum montlardan görünmüyorum lan. Şuraya bak, doldu bura. Bu large. Zayıflamışım ya. Bu da beni zayıf gösteriyor. Bir de X large'ını deneyelim. Bu da X large. Bunu alacağım büyük ihtimal. Uzaktan siyah gibi duruyor ama yeşil renk. Evet. Bunu alalım. Video çekimlerinde kullanacağım her şey dinozorlar için. Arkadaşlar bu da iki X large. Bu paraşüt gibi oldu ya. Bu arada havalar da bir düzelmedi. Bakın hala bot giyiyorum. Dışarısı buz gibi. Nisan ayındayız ve havalar buz gibi. Bot, mont şeklinde geziyoruz. Yok ya, bunu almam. X large'ını alıyorum. Tişörtümüzü aldık. Hot Wheels Matchbox dinozor ve tişört avı. <laughs> Bir saniye ya, burada önceden Carrefour vardı. Şimdi file diye bir şey olmuş. Bakalım burada Hotwheels var mı? Burası böyle A yüz bir kıvamında bir market ve Hotwheels falan yok.
Kapılar açılıyor. Doors opening. Aşağı iniyor.
Ta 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 tam armağan yerinde. Önce dinozorlar alemi beni karşılıyor. Bu arada bu çalan müzikten inşallah telif yemeyiz. Bakın bunlar üç yüz lira olmuş. Ey maşallah. Zam üstüne zam. Hot Wheels'lar karşıda. Burada neler var? Şu Gojutsu'ları toparlayayım artık ya. Burada üç çeşit var. Bir de şu var, dört. Pardon. üç çeşit karıştırdım. Bakın burada da var.
Evet, buradan üç çeşit Gojitsu'yu da alacağız. Şöyle. Ha, şu değil. Bakın şunları da alayım bari. Armağan'daki Hot Wheels'lar burada. Yukarıda da Matchbox ve Cars'ın arabaları var ama pek bir şey kalmamış. Yeni case'ten bir iki araba var sadece. Vay. Volvo. Valla buraya ayıklamışlar. Maalesef burada alamayacağız Hot Wheels. Sadece Gojitsu'ları alacağım. Gojitsu'nun büyükleri de var burada. Belki ileride bunları da alırım ama önce küçüklerini alacağım. Bir inceleyelim bakalım. Gojitsu hakkında pek de bir bilgim yok. Ne işe yarıyor bilmiyorum. Kanalımda birlikte inceleyip görmüş olacağız. Evet, Gojitsu'ları da aldık. üç taneyi. Bunlar herhalde yedi sekiz çeşit. Kalanları da tamamlamam lazım. Bakalım sıradaki durağımız neresi olacak arkadaşlar. Yine ben farklı günlerde çekimlere devam edeceğim ama tek bir videoda montajlayıp yayınlayacağım. Bilginiz olsun. YouTube'da takipçilerim haber verdi ve soluğu şok markette aldım. Şok şok şok. Bakın ne geliyor. Jurassic World'ün on iki inçlik dinozorları bazı yerlere gelmiş. Bugün ayın yedisi. Normalde ayın sekizinde çıkacakmış ama bazı yerlere gelmiş. İlk durağımız S T'yi bulduğum şok market inşallah buluruz. Valla direkt buradan gireceğim. Aha, kapıya çarptım. Nerede lan bu dinozorlar? Niye yok? Buraya hep erken geliyor. Soralım bakalım. Yoksa yarın bir daha geleceğiz. Gelene kadar geleceğiz. Buraya pazar günü gelecekmiş. Başka bir şok markete geldim. Bakalım buralarda var mı? Aha. Oo, Barbie buldum. Bayağı büyük. Evet, bu bir. Birazcık yırtmışlar şuraya ama olsun. Concavenator. Doğru mu okudum bilmiyorum. Aa, bir tane daha var. İyi, bunu alırız, bu daha temiz. Oo, oo, oo. İki. Proceratosaurus.
Ee, burada iki çeşit mi var? Acaba iki çeşit iki çeşit mi geldi? Soracağız ama şu ikisini kesinlikle alıyorum. Arkadaşlar alamadım, elim boş çıktım. Satışa açılmamış. İkisini ayırttım. Şimdi bir yer daha var. Bir de gidip oraya bakacağım. Eğer ki orada varsa alacağım. Buraya numaramı bıraktım. Beni arayacaklar satışa açıldığında. Lakin ben buradan önce başka bir yerde bulursam ben burayı arayacağım. Ayırdığınız ürünleri iptal edin diyeceğim. <laughs> Şimdi başka bir yere gidiyorum. Şok oldum, alamadım ya. Ellerim bomboş. İnanmıyorum. Dinozorlar için Fatih'i tavaf ettim ya. Şimdi Akdeniz Caddesi'ndeyim. Buradaki şoka gireceğiz. Yani iki tanesi garanti, bakalım. Bana kelek yapmazlarsa, eğer hiçbir yerde bulamazsam o ikisini alacağım ama dört çeşit var. Evet. Reyonun önüne geldik. Ama burada bayram şekerlerinden başka bir şey göremiyorum. Soracağız bakalım gelmiş mi? Burada personele sordum, fotoğrafını gösterdim. Şimdi depoya bakıyor. Burada da bir sevkiyat var ama belki de bunun içerisindedir. Bilemeyiz. Lan şaka gibi, burada yok ya. Şu anda Lotus Park'ta Toy Shop'tayım. Yani şu çiftlik setleri dikkatimi çekti. Bunlarla aslında güzel bir video yapılabilir. Bakın fiyatı da yazıyor. Bir de şu çiftlik seti çok iyi. Şöyle flashla gösterelim. Şu da dikkatimi çekti. Bakın Jurassic World'ler burada ama ama işte bunlar bende var. Hot Wheels'lara da baktık ama herhangi bir yeni bir şey yok. Olanların hepsi burada arkadaşlar. O yüzden kurcalamıyorum. Ve buradan da elim boş çıkıyorum. Bakalım sıradaki durağımız neresi olacak? Hot Wheels mi alacağız, dinozor mu alacağız göreceğiz. Matchbox'ın Working Rides araçları çalışıyor. Görüyorsunuz. <laughs> Evet, yeni bir şoka geldik. Bakalım burada bulabilecek miyiz dinozorları?
Working Rights'ların arasından geçtim geldim buralara ama maalesef ki yine bir şey bulamadım. Gelmemiş buraya da. Şimdi gidiyoruz başka bir şoka. Yeni Matchbox serisi. Evet, görüyorsunuz. Burada hummalı bir çalışma var. Asfalt fokurduyor. İşte av yaparken böyle zorluklarla da mücadele ediyoruz. Çok çetrefilli yollardan geçiyorum sizler için. Yani bu av videomda herhalde en atraksiyonlu olacak. Hem vlog tarzında hem av tarzında. Yine herhalde dinozorlara çalışacağım gibi hissediyorum. Şuradan artık çıkalım. Burası Kurtuluş muydu neydi? Osman Bey'in yukarısı. Dayı bana doğru geliyor galiba, beni ezecek. Hotwheels Matchbox Dinozor Avı bölüm on üç. Parantez içinde şok marketlere de uğradım yazacağım arkadaşlar. Şimdi şuraya da girelim. Anladığım kadarıyla burada bir şey yok. Yani kaç bin adım attım. Dinozor sevdam yüzünden yoruldum da ama hiçbir şey bulamadım arkadaşlar. Yani öğlen yemek aramda bile marketlere gidiyorum, bakıyorum yani. <laughs> Şansımızı yarından yana kullanacağız. Yani sekiz Nisan. Bugün ayın sekizi ve şu görmüş olduğunuz şok markete ayırtmıştım o iki dinozoru dün alamayınca. Şimdi inşallah alabilirim. İnşallah satışa açılmıştır. Haydi bakalım. Bundan önce iki tane daha şok markete uğradım da gelmemiş. Ama onları kayda almadım. Şimdi buraya girelim. Ve nihayet aldım. Çıkıyorum arkadaşlar. Diğer ikisi satılmış. Sadece benim bu ayırttıklarım vardı. Kasadaydı. Dinozorlar bunlar. Şu en üstteki ve şu üçüncü olan, yani H L T kırk altı var bende. Indoraptor, bir de Scorpios Rex'i arıyorum. İnşallah onları da bulabilirim. Ama neyse ki bunları aldım. Barbie paketi boyunda güzel dinozorlar. Şok Market'e teşekkür ederim. Şimdi gidelim. Arkadaşlar şu anda Harbiye'deyim.
Soir on fout le hala. Elle veut Abu Dhabi, Marbella. Elle sort du hammam en G L A.
Hiç tahmin etmiyordum burada bulacağımı ama <laughs> dün de geldim ben buraya. Tabii o an videoya çekmedim ürünler yok diye. Ama bakın şu anda hepsi var. Scorpios Rex yoktu bende. Bir de Indoraptor. Burada da Indoraptor'la Scorpios Rex var bir tek. Şimdi şu ikisini de alacağım. Bakın burada Hot Wheels'lar da var. Matchbox Hot Wheels.
Karışık case ama bende olan arabalardı. Nihayet bunları aldım arkadaşlar. Harbiye'de. Bakın bu karşısı Harbiye. Anladığım kadarıyla da şubelere ikişer çeşit gönderiliyor. Dört çeşit değil. Eğer ki dört çeşidi tek bir şubede bulan olursa yoruma bekliyorum arkadaşlar. Yani buraya da şans eseri geldim. Metro ile işe gidecektim ama son bir şansımı deneyeyim dedim. Belki de denk geliriz dedim. Şanslıymışım ki nihayet denk geldim. <laughs> Av çantamı doldurdum. Valla tıklım tıkış oldu içi. <laughs> İnşallah patlamaz. Dinozorlarla dolu. Akşamın bir vakti döndük dolaştık, yine Cevahir'e geldik. Yine ayın sekizindeyiz. <laughs> Bakalım burada nasibimize bir şeyler düşecek mi? Evet, işte bakın bunların peşindeydim. <laughs> Minisler nihayet gelmiş. Haydi bismillah. Şimdi buradan bakacağım kodlarına. Bende olmayanları alacağım. Şöyle reyonu size genel olarak bir göstereyim. Bakın buraya böyle iki tane ikiz kule diktim. on bir çeşit var. Şimdi bunları alacağım. Bakın kodlar şurada. Her biri değişik. Yani on bir farklı çeşit olacak. Şuradaki. Toplam on bir tane var. Şimdi bunların hepsini alıyorum arkadaşlar. Avımı tamamladım burada. Ho ho ho. Bakın burada yeni Matchbox'lar var. Bakın yeni case Cadillac. yetmişinci yıl özel. Armağan bizi şaşırtmaya devam ediyor. Bu yolda gördüğüm Working Bikes'lar da bunlar işte. Bunların canlısını gördük. Bu D case galiba.
Dekiz.
D mi abicim o? Vay vay, Armağan D case açmış. Nedense hep çöp arabalar görüyorum. Şunun gibi tuvalet, çöp.
Tamam işte ben de diyorum ki gidip para çekmemiz lazım.
Oo, bunlar senin herhalde.
Evet.
Alayım mı? <laughs>
Tamam mı?
Arkadaşlar bunlardan almayacağım. Ben parayı dinozorlara gömdüm. Yalnız bu da iyiymiş.
Sakla abisi. Hadi gidip para alalım. Bak abi sakladı bak.
Bir kurcalayalım sizler için. Karma G S altı bu isimden kaybediyor ya. G S nedir ya? F B olsaydı bunu alırdım. Çok da vaktim yok. Buradan çıkıyorum arkadaşlar. Yani burada yeni case var Matchbox'ın ve bir de D case var. Hot Wheels'ta. Tabii kardeş yakalamış güzelleri.
O büyük abiler için
Küçük avcı. Belki çok iyi bir S T H avcısı değilimdir. Ama çok güzel dinozor avlıyorum. Görüyorsunuz nokta atışları yaptım. Sanki hissettim burada olacağını. Şimdi bir de D N R'a gideceğim. Bu arada almış olduğum o minis figürlerden on bir adet aldım. E, sebebi de birden on bire kadar numaralandırılmış. E, üç yüz on sekiz ile başlıyor. Barkodun üstünde bir kod var. Mesela D sıfır bir D, D sıfır iki D, D sıfır üç D, D sıfır dört diye numaralanıyor on bire kadar. Yani muhtemelen farklı farklı dinozorlar çıkacak. on bir çeşit çünkü. Onu az önce söylemeyi unutmuştum. Onların açılışını yaptığımda tekrardan anlatacağım zaten. Önce Hot Wheels'lar. A case var burada. Yani hep aynı modeller maalesef. Hani diyorsunuz ya abi size yeni modeller ne zaman gelecek? Bakın Toys'a Toys'a gelmiyor ama diğer yerlere de gelmiyor. Gelen yerlere de nadiren geliyor. Gördüğünüz gibi hep olan modeller şişirilmiş buralar. Şunlar dikkatimi çekti bir anda. Aslında majoretlere doğru yürüyordum ama ağaç görünce diorama geldi aklıma. Bakın burada da yeni Volkswagen serisi var. Farklı tabii bunlar.
Şu birkaç seferdir hep burada ya. Şu arabadan görüyorum. Israrla beni al diyor ama almıyorum da. Bakın burada da var. Majoretlerin farklı modellerinden. Burada da böyle setler var. Evet, dinozor takipçilerim. Bu son videolarda özellikle siz daha heyecanlanıyorsunuz değil mi? Çünkü daha çok dinozor avlamaya başladım. Şimdi bakalım dinozor bölümüne de bir gidelim, neler var. O bakın bunlar hala burada. Bunlardan almıştım ben. Bakalım fiyatları şu anda ne? Valla yazmıyor. Nedense. Jurassic World'e geçelim. Bakın buraya da gelmiş. Armağan'da bulmuştum. Bunlardan hala burada mevcut. Aşağıda da bakın şu setler var. Şu da var bende. Bakın Wolfpots'lar burada. İndirimleri devam ediyor mu bilmiyorum. Aa bakın bu jelatinde. Normalde olması gereken bu demek ki. Ben aldığımda jelatinsizdi. Herkes parmak atmıştı yani artık. <laughs> Evet. Burada da bunlar var arkadaşlar. Ben buraya dikkat etmedim. Yani şöyle koysunlar da biraz kurcalayalım değil mi? Belki bir Süper Trojant vardır ama bakmayacağım. Ve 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 şu anda Fatih'teyim arkadaşlar. Yani bir av videomuzu da bitirmiş oluyoruz. Birkaç gün sürdü gezim. Yine dinozorlara çalıştık. Birkaç tane Hotwheels aldım. Ya da Matchbox mıydı? Bakın şu an hatırlamıyorum bile. Ee, üç tane A V M'ye gezdim. İlk gittiğim A V M Axis A V M'ydi. Hatta Ava'da tişörtle başladım. Sonra Lotus Walk'a girdim. Orada da pek aradığımızı bulamadık. Arada şok marketleri gezdim. Dinozorların hepsini buldum. Ve en sonunda kapanışı da Cevahir'de yaptım. Cevahir'den de güzel dinozorlar yakaladım. Yeni case'ten arabaları da gördük.
Ee, özellikle de şu son dönemlerde dinozor avlıyorum. Yani büyük bir Jurassicworld çekimi yapacağım. Özellikle de dinozor sever takipçilerimin isteği üzerine bunu yapacağım. Fakat ufak bir problemim var. Aslında ciddi bir problem gibi görünüyor. Ee, yurt dışından AliExpress üzerinden getirttiğim dinozorlarım ve arabalarım vardı. Parça parça getirtiyordum ama hepsi gümrüğe takıldı. Sebep de iş yeri adresimi gösteriyor oluşum. Yani Toyz'a Toys Osman Bey şubesi dediğim için maalesef ki kargolara el koydular gümrükte. yirmi iki euro sınırını geçmiş şirket alımı yapmışım. Yani öyle söylüyorlar. Halbuki fatura benim adıma. Ben orada sadece bir çalışanım. Şirket benim üzerime de değil ama işte bunu anlatmaya çalışıyoruz. Bakalım inşallah çözebilirim. Yani güzel ürünler gelmişti Takara Tomy'nin ama hepsi şu an patladı gibi görünüyor. Kurtarabilirsem Jurassicworld çekimimi çok erken bir tarihte yapacağım. Yani Ramazan'dan hemen sonra. Ama kurtaramazsam bilmiyorum. Yani yine güncel halini videoya çekeceğim her halükarda ama inşallah ürünleri kurtarabilirim. Yani bir hobimiz var. Ee, hobiyle uğraşıyoruz ama işte bazen böyle mallar gümrükte falan patlayınca canımız sıkılıyor. Tadımız tuzumuz maalesef ki kaçıyor. Kurallara da uydum, yani bir ay içerisinde beş tane ürünü geçmiyorum. Daha doğrusu beş kargoyu. Ve yüz elli dolar veya euro sınırını da geçmiyorum. Ama buna rağmen bir şekilde hani kulüp buluyorlar işte. İnşallah kurtarırım malları. Bu arada havaya bakın. Hava ne kadar enteresan. Hava buz gibi ya. Hala montla geziyoruz maalesef. Evet arkadaşlar, bir av videomuzun da böylelikle sonuna gelmiş olduk. Şu an Hotwheels, Matchbox ve Dinozor Avı bölüm on üçü çektik. Yakında on dörde de başlayacağız. Tabi bu serinin Hotwheels, Matchbox avları da gelecek. Ee, şu, bu son üç dört videodur belki dinozorlara çalışıyorum ama arabalar da var alacağım. Bekliyorum güzel arabaları yakalayabilmek adına. Yine böyle çekimlerim birkaç gün sürecek. Çok konuştum. <laughs> Siz de dinlediniz. Hepinize teşekkür ediyorum. Önümüzdeki videolarda görüşürüz. Bakın Saraçhane'ye geldik. Ama oraya girmiyoruz. Orada da bir av videosu çekmeyeceğim yani. Önümüzdeki videolarda görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.